Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Brainrot Tsunami oyununu oynayacağız. Ee, yani Brainrot Tsunami oyununu oynayacağız ve arkadaşlar şu Job Job Savul iki lan bir he buradaymış. Arkadaşlar beş Q D K N Q D demek K N ve iki Q N'li Brainrot'lar var bende. Arkadaşlar yani ne diyeceğim? Arkadaşlar şu Lost Tung Cito'su çekiliş yapıyorum. Katılmak isteyenler kanalıma abone olup like atsın. Atmayı unutmasın. Şimdi buraya videomuza başlayalım. Hemen arkadaşlar şöyle. He bu arada bu kadar pro job jobları nasıl buldum derseniz şu fuse arkadaşlar çok iyi. Geliyor geliyor. Arkadaşlar oyuna Lucky Block eklemiş ve oyun değişmiş. Hayır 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 hayır. hayır. Ya arkadaşlar neyse arkadaşlar çok tsunami geliyor ya. Ha tsunamiler gitti, ne geleceğim diyecektim. Gitti. Çok da hızlı olduğum için mesela şöyle gitsem zıplıyorum. Ben zıplamadım. Saç merhaba de bakayım.
Merhaba.
Aa, hayır. Oğlum çok hızlı olduğum için tutturamıyorum ya. Arkadaşlar geri geldim, bir gidip geldim. Arkadaşlar amacım en sona gidip buraya not almak. Güzel güzel lucky bloklar. Arkadaşlar ben lucky bloklar alıp onlardan sticker çıkıp yükseltip füze koyuyorum ve öyle K N falan şansı yani gelebiliyor. Oğlum S P ile yükseltiliyor lan. on üç S X'im var. S X. Lan hala K N değilmiş lan. Dur. Abi üç yüz on ve oldu. Arkadaşlar bakın uzaylı şeyin son bir jeton kalmış. Yapamıyorum ama. Yani son bir tane şey kalmış. Ne diyeyim? Jeton ve ben sıfır tane yaptım. Abi. Bakın mesela ben zıplamama rağmen zıplandığı için oyunda ölüyorum mesela. Yani bunu düzeltmeleri ben... Oğlum tam tutturdum lan. Durun. Heh, geldim tam tutturdum. Oğlum da zıpla. Heh. Ben zıpladığım zaman da zıplanılmıyor. Baba o geliyor. Ronaldo, Ronaldo Messi su. Çok garipti, ben ne biliyorum.
Arkadaşlar indeks bayağı düzeltilmiş. İndeks çok iyi olmuş. Oğlum bir de Strawberry Elephant varmış. Ya oğlum niye indekse baktım ya. Neyse şimdi tsunami gelirken bak. Şurada abi Strawberry Elephant inşallah bende de olur. Ama olmaz ki yani. Lucky Block'tan şansa geliyor. Ben bana şansa gelir mi size? Gelir mi mesela? Size hiç gelir mi? Bana hiç gelmedi. Ama tabii en iyi divini oğlum ya bu yavaş olsaydı slow şey olurdu. Geçebilirdim. Neyse. Hadi hadi. Ha. Uf arkadaşlar. Hep geçemiyorum var ya. Hep geçemiyorum. Oğlum çok yavaşmış ya. Oğlum bir gelmeyin lan tsunamiler. Tsunamiler geliyor. Ben sinirleniyorum. Ben bu adam gibi sinirlendim. Oğlum oyunun Emperor O G'si adam ad, adamın adını adamın liderlik tablosuna bakacağım. Emo. Abo. Aha en sevdiğim tsunami. En sevdiğim tsunami başladı. Ben bu tsunami'yi çok seviyorum le. Bu tsunami sayesinde ben neler aldım oğlum. Radyoaktif kozmik Lucky Block. Şuradan sık. Bakın böyle normal de olabiliyor ama yavaş. Abo, abo oğlum ya. Dur bak Emo bakayım kaçmış. Kaylus. Lan kay. Oğlum Speed T değil miydi? T'ydi diye hatırlıyorum. Dur çocuğun adı Emo. Büyük sıralamalarda yoktu. He işte şu eskiden sıralamalardaydı da. Bir de bir tane iki T'li bir tane adam iki T gücü vardı da sıralamalardaydı. Ne oldu ki? Ben bilmiyorum oğlum. Ya oğlum işte bak bu güzel böyle şeyler evet ama bir de böyle düz geliyor düzgün. Bunlar kötü işte bu kötü. Ama bir de birazcık yavaş. O da iyi ama şimdi mesela ben hızlı giderken ölüyorum ondan. İyi mi kötü mü ben Emerald Legendary. Yok ya bırak Legendary ben ne yapayım? Benim Lucky Block'larım. Radyoaktif kozmik. Gideceğim şunu alacağım. Emerald Kozmik şuradan secret alıp Telemorte var. Telemorte'yi çok seviyorum. Hiç ama, ama bende hiç olmadı. Oğlum Telemorte ne ara gitti ya? Tam sevin sevin. Abo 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 abo.
Mistik. Lan! Lan oğlum. En son yerde ölünür mü be? Çok hızlıyım. Oh. Ya ben niye aldım ya? Aha, Celestial spamlandı. Şimdi o çocuk hıp hızlı gidip alırım. Neyse ben Lucky bloklarımı aldım. Ben başlarım ona da o şeyde. Ya alsam mı? Ama hayır vursun. Elimde Lucky bloklar olmasa var ya. Abi bir de çok hızlı olduğum için belki bu tsunami'leri de değebilirim yani. Şunlar onunla dövüşürken beni bunları yükseltip gideceğim, bir tane şey alacağım. Arkadaşlar hadi bismillah, hakikaten bana telemorte lazım abi ya. Mistik açtım tabii kötü gelecek. Tukanlı banana. Oğlum bu Secret'tan daha fazla ama yükseltilmiş. Radyoaktif kozmik Lucky Block level on dörtmüş. Bunlar level kaç? otuz yedi, yirmi, on dört. En iyisi de bunu gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim deyip açtık. Şu envanterine bakabilirim ama bakmayacağım. Aa, bunlar kötüymüş. Dragon Cannelloni. Şu an füze koysam kötü şeyler çıkar ama yükseltip koysam burada çıkar. Benim evim nerede? Evim. Evim evim canım evim. Tamam. Kız. Tam şu oğlum bu mistik olduğu için çok yükseltim. Yükseltince çok para vermiyor. Param yok, yükseltilmiyor lan bu. Neyse birazcık az buraya ezik buraya notlar koyacağız maalesef. Ama Dragon'u çok yükselttim. Değil mi? Çünkü bu kozmik radyoaktif. Divine Lucky Block. İşte böyle alıyorlarmış ama millet olduğu için ben alamam ki. Özel sunucu da alacak para yok. Var ama almıyorum. Çünkü Çünkü arkadaşlar Robux'lara Brainrot almaya çalışıyorum. Eğer Brainrot'unuz varsa bana verin, ben size Robux vereyim. yüz Robux'a bana ne verirsiniz? Ne geldi? altı yüz seksen T L mesela. Alın size nasıl pro olduğumu kanıtı. Bunu gidip buraya koyun. Ya dur yükseltip koyayım ama zaten yükseltilmiş. Bir Q D veriyor. Hemen bunu buraya koyup sonra gidip de en sonları Secret Lucky Block alacağım. Öyle bir tane daha yapacağım işte arkadaşlar. Böyle pro olurum. Orada bir şey mi gördüm? Kozmik. Abo. Abo oğlum ne oluyor? Kristal Lucky Block Spawn Kesir.
Benim arkadaşlar İngilizcemi on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben çok iyi İngilizce konuşuyorum. Ama arkadaşlar gerçekten ben çalışıyorum. O bu arka yanımdan geçti diyecektim. Geçti evet ama çok hızlı olduğum için yakından da alamıyorum işte. Oyun bence de bunu ayarlamalı, düzeltmeli. Adam kelestarla öldü mü öldü mü öldü mü? Öldü öldü öldü. Oğlum ölmemiş. Lan kaçırdık yemin ederim ya. Bu mistik. Hadi ölsün. Lan oğlum yürüyemiyorum. Neyse ben en sona kadar gideceğim. Oyunun bu hız şeyini ayarlaması lazım. Yemin ederim. Ayarlasa var ya. Çok oynan. Oğlum çok hızlı. Arkadaşlar ben bir en sona gel gidip geleyim. Çok yormak istemiyorum. Arkadaşlar en son yere geldim de. Dur, tsunami. Arkadaşlar en son yere gelmeyi başardım. Çok şükür bir de Secret Lucky Block'lar falan aldım. Yani çok şükür alabildim. Oğlum ya şu tsunami'nin şurası değil, diğer tarafı. Dur şunu da alayım. Abi yürüyemiyorum. Ya oğlum yürüyemiyorum ya. Arkadaşlar yürüyemedim. Yoksa ben yani niye duruyorum? Siz de biliyorsunuz. Uncommon Lucky Block ne ya? Ah mesela ah böyle çeri geldi. Ben ne yapayım abi? Ne yapabilirim? Hadi mesela Tortuginete. Çok çok Katanino. Abi bana çok yazık geliyor ya. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de like atın be. Like atın abi. Arkadaşlar like atıp abone olun ücretsiz be. Bir de Farma Brainrot e, o videosu gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Gelsin diyorsanız gelsin deyin, gelmesin diyorsanız gelmesin. Yani gelsin, gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, like. Eğer beş ya da on like gelirse getireceğim videoyu. Ve gelsin gelsin yazarsanız da getireceğim size. Çok iyi taktikleri vereceğim Farma Brainrot'ta. Sonra belki Steal a Brainrot'a geçip Tsunami oynarız, yeni gelen o Tsunami'yi. Yani bilmiyorum. Çünkü P U B G Mobile videosu çekmiştim ama çok izlenmedi. İzlerseniz yani çok sevinirim. Hadi bismillah. Ne gelecek? üç yüz seksen beş beğeni mi? Lan abi ben ne yapayım bunu? Ben T koydum. Ama yükseltsek çok para verir evet ama bir de o kereste ama füze koyup yükseltilmiş halini verirler.
Ama ben onu yükseltmedim. Dur onu geri alıp yükseltip geri koy. Taktik. Oğlum şu çocuk kesin bana vurur ya. Hani vurmuyor valla. Thank you so much. Hay ben senin gibi. Abi niye vuruyorsun ha? Niye vuruyor? Bunlar gerçekten ne akıl hafızası, hafızası. Ya konuşamam ya. Akıl hafızaları yerinde mi? Valla deli galiba bunlar. Arkadaşlar böyle hani gıcık oluyorlar, size vuruyorlar ya. Deli ediyorlar. Beni valla deli ediyorlar. Yani vurdunuz bari ama arkadaşlar vurup brainrot'u alsalar brainrot almak için ama vuruyorlar, brainrot'u da almıyorlar. Ama vurunca vurup alıp da kaçınıza gidiyor. Oğlum kelestal yeniden mi gelmiş? Hayır. Hayır lan oğlum bir sakin ol. Lan no. Uf, tsunami'de bir şuradan gidin he. Ya hay ben. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum ne oluyor? Benim sadece istediğim şey şunu almak. Los Tralaleritos. yüz B olsa alacaktım ama yüz B bile sana değilmiş. Abi şu Leo bana vurur ya. Ben biliyorum abi. Gıcıklar çünkü tipinden belli. Şunu da alıp gideceğim şuradan, kaçacağım buradan. Bismillahirrahmanirrahim deyip kaçıyoruz da. Şu düzlü şeylerden kaçamıyorum ki. Hadi be kaçayım. Uf, hep buradan yürüyeceğim maalesef. Bir de bunlar yavaş olduğu için, çok hızlı olmadığı için yani böyle yürüyebilirim. Ya ama böyle ghost gibi tövbe tövbe. Böyle ghost gibi çocuk gelip vurabilir. Mesela arkadaşlar vurdu am vurdu ne kazandı? Hiçbir şey. Gıcık. Gıcık çünkü. Sizde de böyle gıcık adamlar geliyor mu? Herkes kesin geliyordur. Vallahi yorumlara eğer özel sunucu alın der. Bak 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 bak. Bana tekrar vuracaktı. Şerefsiz. Yani arkadaşlar çok deli ediyorlar. Siz de deli ediyorlar mı yani? Kesin deli ediyorlardır. Gıcık oluyorsunuzdur. Abo fragulala ben şimdi Emo. Aa bu bana vurmuş değil mi? Dur bir dakika lan, bu Pro Leo Pro Ghost. Oğlum çocuk oyunda yok lan. Ha, dur. Çocuğun hızı kaç? Arkadaşlar ben rebirth atacağım çok. Oğlum benim daha fazla petlerim var. Ana yok yokmuş.
Avokadino Antolapini diye Avokadino Antolapini bu oyunda var mıydı lan? Arkadaşlar şimdi rebirth atak hiç rebirth atmıyordum. Şöyle bismillahirrahmanirrahim deyip ama durun bir dakika şunları bir yükselteyim de. Şu Celestial Job Job Sahur'u yükseltirsem çok şey olur yani çok para verir. O yüzden ve çok para veren bir şey ama kötü bir şey verse ben ee, oğlum yükseltilmiyor lan. Bura hatalı galiba, çıkıp geri mi gideceğim neyse. Frago la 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 yüz level yapınca yeter. Oğlum ben daha bir on sekiz Jüpiter bile yüz T bu kadar yeter lan. Bir Q D veriyor. Arkadaşlar o zaman Frago la la la'ya çekiliş yapayım. Frago la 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 bu da çok abone olduğunda bunu da sonraki videoda yaparım ben. Yaparım. Neyse arkadaşlar bu Frago la la'yı istiyorsan bir Q D veren kanalıma abone olun ve kullanıcı adınızı kanalıma abone olup like atıp ve kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Neyse abi şu Job Job'u da yükselteyim bir. Oh. Dur, dur, dur. Bunu çok yükseltmedik ama dur şu zaman şu sapito diye bir oldu. Arkadaşlar yorumlara özel sunucu al derseniz ilk işim şu gelen Divine Blue Lucky Blue almak. Şunu da bir de şu Gattanin Totwin ezik zaten. Gatanino Donitonu Gatanino yani demiş Donitonu'ymuş. Bir de Brainrot var mı ya? Arkadaşlar size Brainrot videosunu çekeceğim. Salı günü bir sürü füze yapacağız. üç tane bizon teki falan dul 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 koyacağım füze şans olunca beş şansa belki o ikili. Arkadaşlar konuşurken çok yükseltmişim. Vallahi şu bizon teki Jüpiter'le aynı yükseltmişim vallahi. Neyse koyalım hemen. Son mito mito kalp adlı. Hadi bismillah. Arkadaşlar sizce ne gelir yorumlara yazmayı unutmayın ve bastım. Duk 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 güzel evet ama dokuz Q D ne abi ya. Ya da bir dakika. Lan güzel. Ama şimdi bu bana vurdu, ne kazandı? Ne kazandın lan sen? Arkadaşlar o kılıcı nasıl alıyorlar lan?
Neyse rebirthlerimizi atalım şöyle. Şöyle şöyle rebirth ata ata. Duralım. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar bu kadar rebirth yeterli. Onu da diğer videoda yaparım belki. Rebirth atıyorum. Tüm paramla rebirth, şey rebirth diyorum ya. Tüm paramı hızlı alacağım. Durun. Paramızı toplayak. X var lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.